Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye onuncu Risale. İlem eyyühel aziz. Ubudiyet sebkat eden nimetin neticesi ve onun fiyatıdır. Gelecek bir nimetin mükafat mukaddimesi ve vesilesi değildir. Mesela insanın en güzel bir surette yaratılışı, ubudiyeti iktiza eden sabık bir nimet olduğu ve sonra da imanın itasıyla kendisini sana tarif etmesi, ubudiyeti iktiza eden sabık nimetlerdir. Evet, nasıl ki midenin itasıyla bütün mat'umat ita edilmiş gibi telakki ediliyor, hayatın itasıyla da alem-i şehadet müştemil bulunduğu nimetler ile beraber ita edilmiş gibi telakki ediliyor. Ve keza nefsi insanın, insaninin itasıyla bu mide için mülk ve melekut alemleri nimetler sofrası gibi kılınmıştır. Kezalik imanın itasıyla mezkur sofralar ile beraber Esma-i Hüsna'da ittihar edilen defineleri de sofra olarak verilmiş oluyor. Bu gibi ücretleri peşin aldıktan sonra devam ile hizmete mülazım olmak lazımdır. Hizmet ve amelden sonra verilen nimetler mahza onun fazlındandır. İlem eyyühel aziz, ubudiyet sebkat eden nimetin neticesi ve onun fiyatıdır. Ubudiyet, gelecek bir nimetin mükafat mukaddimesi ve vesilesi değildir.
<clears throat> Bu çok önemli bir nokta. Yani <clears throat> biz Cenab-ı Hak'tan alacağımızı peşin almışız. Allah'tan alacağımızı peşin almışız. Bütün mahlukatın içerisinde <clears throat> şimdi saydı, oku devam et.
Mesela insanın en güzel bir surette yaratılışı.
Burada dur bak. Yani Cenab-ı Hak insanı <clears throat> ahsen-i takvimde en güzel şekilde yaratmış.
لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ.
Evet, insan en mükemmel şekilde yaratılmış. Yusuf Aleyhisselam çok güzeldi ya, bütün mahlukatın Yusuf'u insandır. İnsanın simasına bakın. Gözler, kaşlar, sima. Ne kadar cazip, ne kadar latif, ne kadar müzeyyen, ne kadar mükemmel. Bir de sair hayvanatın böyle hayalen başlarına bak.
Gergedanın başı, su aygırının başı, mandanın başı, bir de insanın başı.
Mandanın.
İnsan müntehap, özel yaratılmış, seçilmiş.
Seçilmiş.
En müzeyyin, en mükemmel, en müşaşa bir keyfiyette halk edilmiş. Geçen bir derste ifade ettik. <clears throat> Yani Cenab-ı Hak bizi yaratmadan önce, hani mesela bir insan <clears throat> yeni ev kuruyor, mobilya alacak. Ne? Gider mobilyacıya der ki getir bakayım kataloğu. Bir takım alacağım. Kataloğu çevirir çevirir. Mesela diyelim ki yirminci sayfada çok güzel bir takım, koltuk takımı. Der ki ben şunu istiyorum. Nedir <clears throat> satıcı? Tamam, on beş gün sonra sen adresini yaz, kaportayı da peşin ver. on beş gün sonra adresine bunu getireceğim, göndereceğim. Tamam mı? Anlaştık. Yani <clears throat> bilfarz şöyle düşünün. Cenab-ı Hak <clears throat> bizi yaratmadan önce bütün mahlukatın kataloğunu önümüze koysaydı. Kulum aç bak, hangisini istiyorsan seni ondan yaratacağım. O şekilde yaratacağım. Mesela diyelim ki hayal sinemasına bakın, kataloğu önümüze koyduk. Birinci sayfayı açtık. Van kedisi. Bembeyaz, süt gibi beyazı var. Gözlerinin biri mavi, biri yeşil. Dese ki Cenab-ı Hak, kulum istersen seni Van kedisi olarak yaratayım. Ey dinle. Gıdı gıdı. Ey dinle. Dinliyor musun? Heh. İstersen seni Van kedisi olarak yaratayım. Veya baktın hoşuna gitti ya, hakikaten gözleri güzel, sempatik, tüyleri mükemmel. Desen ki ya Rabbi çok güzel, hoşuma gitti ama bir sorun var. Nedir kulum? Ya Rabbi kedi olursam ne yiyeceğim? Cenab-ı Hak buyursa ki kedi olursan fara yiyeceksin. Ha. Ya Rabbi bu sayfayı çevirelim.
Bir geçelim.
Bu sayfayı geçtim. <laughs> İkinci sayfa inek. Bak kulum bu da çok antika mübarek bir mahluk. Her gün bir teneke ne veriyor?
Süt.
Süt veriyor. İstersen seni inek olarak yaratayım. Ne dersin ya Rabbi? Peki bu ne yiyor? Bu da tiken. Ya Rabbi saman. Bunu da çevir. Bak. Bu katır, bu at, bu it, bu aslan, bu yılan, bu çıyan. Çevir, çevir, çevir. En son sayfada bu da insan. Bak. Ne yapardık? İnsan. Hiçbir mahlukla kıyasa girer mi? Hiçbir cihette kıyasa girmez. Cenab-ı Hak dedi kulum bak seni insan yaratacağım. İstersen kedi yaratırsam Fare yiyeceksin. İnsan yaratırsam beş vakit namazı kılacaksın. Ne derdik? Ya Rabbi insaniyeti istemiyoruz. Kediye, fareye mi talim ederdik ya? Bakın biz alacağımızı Allah'tan peşin almışız ya.
Peşin almış.
İnsaniyet nasıl bir nimet? Bak kainatın kayyum değeri. Kainattan insanı çıkart. Kainat boş, manasız ve hakkısız. Şurası dağlar, şurası bahçeler, şurası fabrikalar, burası hükümet, burası askeriye, burası üniversite, burası kuyumcular çarşısı, burası sanatkarların odası. Beş kuruş ediyor mu? Etmiyor. Bak her şey kadrını, kıymetini, şerefini insanla biliyor. İnsanla ortaya çıkıyor. Ya. Demek bu cihette bakınca Allah bize ya, ya bak bütün kainatın fevkinde bizi insan olarak yaratmış. Bak, bak kendine muhatap etmiş.
Elhamdülillah.
Kur'an'da hayvanlara hitap yok. Ne? Ne diyor? Ya eyyühel nas diyor bak. Allah insana hitap ediyor. Allah insanı özel seçmiş, yaratmış, kendine muhatap kılmış. Bak, bu muhatap ve bu nimetin kıymeti, devam ve tealisi sadece dünyaya münhasır değil. Bak, yerleri gökleri bizim emrimize tahsis etmiş mi? Bütün kainatta nimetlerin kaymağını kim yiyor?
İnsan.
İnsan yiyor ya. Bakın ya. Ya, ya bakın. Kıyamet insan için. Ya, beka insan için. Lika, Allah'a kavuşmak insan için. Ebedi saadet insan için. Cennet insan için. Allah korusun. Cehennem de insan için. Rüyet insan için. Ya, demek biz Allah'tan ücretimizi peşin almışız.
Alacağım.
Aynı memur gibi. Değil mi? Memur ne yapıyor? Önce maaş alıyor, sonra çalışıyor.
Sonra çalışıyor.
Bak ya bak. İnsaniyet nimeti ya. Nasıl bir nimet ya. Ey insan diyor, insan isen kendini oku.
Kendine oku.
Allah'ın yerde ve gökte en büyük ayeti, en büyük nimeti, en antika mucize sanatı kimdir?
İnsan.
İnsandır insan. Evet, oku.
Mesela insanın en güzel bir surette yaratılışı, ubudiyeti iktiza eden sabık bir nimet oldu.
Ya bak.
Ve sonra da imanın itasıyla kendisini sana tarif etmesi, ubudiyeti iktiza eden sabık nimetlerdir.
Ya bir de bak, bir de Cenab-ı Hak imanla kendini, imanla ne yapıyoruz? Kimi tanıyoruz?
Allah'tan.
Allah'ı tanıyoruz ya. Ya Allah'ı tanımak.
Şimdi burada bu ders aslında üzerinde günlerce durulması lazım gelen bir ders. Bak, Allah'ı tanımak nasıl bir nimet. Ya. <clears throat> Bizim üniversitede, bizim okuduğumuz dönemde birisi vardı. Bu öğrenci faaliyetleri, o zaman Milli Türk Talebe Birliği falan vardı o zamanlar.
Evet.
Ee, aktif faal bir insan, genç. Ee, Ziraat Fakültesi'nde okuyor. Tabii dersleri asmış. Dört sene geçmiş, daha bitireceği yok. Babasına mektup yazmış. Babası da köylü. Babasına demiş ki, babacığım, dört senede okulu bitirirsem mühendis olacağım. Beş senede bitirirsem yüksek mühendis olacağım. Altı senede bitirirsem en yüksek mühendis olacağım. Ne yapayım? <laughs> Babası da, oğlum demiş, bu kadar emek verdin bari altı senede en yükseğini ol, bitir.
En yükseğini.
Olur demiş babacığım. Tamam, altı senede bitireceğim. Bakın şimdi. Şimdi bakın. <clears throat> Adam ziraat mühendisi. Neyi tanıyor? Bak. Bugünkü ziraat, ziraat mühendisleri çoğu da tanınmaz. Buğdaydır, arpadır, yulaftır, çavdardır. Değil mi? Emin ol, şimdi bir ziraat fakültesini bitireni git köye. Bak ulan şu arpa mıdır, şu buğday mıdır, şu yulaf mıdır, bu çavdar mıdır? Emin ol, çoğu ne yapamaz? <laughs> Birbirinden ayıramaz.
Seçemez.
Bak, buğdayı tanıyor, arpayı tanıyor. Bak, bak. Ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi. Neyi tanıyorsun? Bak, buğdayı. Sen neyi tanıyorsun? Soğan nasıl ekilir? Yani sarımsak nasıl biçilir? Bak, dikkat et. Patates nasıl yetiştirilir? Bak, patatesi tanıyor, soğanı, biberi tanıyor. Ünvanı ne? Yüksek ne?
Ziraat mühendisi.
Ziraat mühendisi. Allah toprağın derinliklerine petrolü koymuş. Geliyoruz, sondajı vuruyoruz, petrolü çıkartıyoruz. Adamın kafasına bak. Yüksek petrol mühendisi bak. Bak.
Maden mühendisi.
Petrolü, bak maden mühendisi say gitsin bak. Petrolü ya, cıvık petrolü elini ayağını birbirine perişan eden petrolü tanıyan yüksek petrol mühendisi. Bakın şimdi. Allah'ı tanıyan kim? Ya. Yerlerin ve göklerin malik ve sahibi olan Allah'ı tanımak.
Arif.
Arif.
Daha ilerisi.
Arif billah. Araf. Allah Allah. Bu da nasıl bir nimettir bakın ya. İmandan büyük nimet yoktur. İmandan büyük devlet yoktur. İmandan büyük şeref, izafet, nispet yoktur ya. Ya elhamdülillah. Ya bak. İhsan-ı ekber. Yani Allah bir kulunu severse ona para mı verir? Hayır. Varlık mı verir? Evlat mı verir? Saltanat mı verir? Sultanlık mı verir? Bağ, bahçe, varlık, devlet, servet? Hayır. Allah bir kulunu ziyade severse ona hidayet bahşeder, iman verir.
İman ihsan-ı ekberdir. Allah'ın en büyük ihsanı nedir? İmandır ya. Onun için şu iman nimetinden dolayı ağız dolusu hamden lillah minel ezel ilel ebed demek lazım ya.
İlelebet.
Bu iman nimeti ya. Bakın ya. Nasıl bir nimet ya. ya. Bakın şimdi kafirlerin dünyası da bak, bak Allah'ı tanımıyor ya, karanlık.
Ya karanlık. Zifiri karanlık.
Karanlık, bak, zifiri karanlık. Geldik ot gibi. Sonra çürüyeceğiz, toprağa atacaklar, gömülüp yok olup gideceğiz.
Yok olup gidecek.
Bak, kafirin dünyası bu.
Ya
Ateistin dünyası bu. Allah var, beka var, ebediyet var, lika var, rüyete mazhariyet var.
İnşallah.
Halidina fiha, ebedi nimet, ebedi devlet, ebedi saltanat.
Ya
Bu neyle kazanılıyor?
iman.
İmanla ya. Ya. Onun için bak Allah bize imanı bahşetmiş. Bak Allah'ı tanıyoruz ya. Bak. Soğan, sarımsak, petrol,
Hmm.
taş. Allah Allah. Değil ya. Allah'ı tanımak. Mutlak kamil, mutlak kemal sahibi olan Allah'ı bilmek.
Ya.
Cenab-ı Hak isim ve sıfatlarıyla tanış, tanımak işte arafların arafı. Ya, ya, ariflerin arifi. Bu nasıl bir nimettir bak ya. Şimdi iman nimeti bakın baki ve ebedi bir devlettir. Ebedi bir saltanattır. Bak kafir <clears throat> kafir cehennemden ebedi kalır, hiç çıkamaz. Mürtet de öyle. <coughs> Münafık da, aç bakalım şunu. Bak, münafık da öyle bak. <coughs> Münafık, mürtet, münafık, kafir cehennemde ne kalıyor? Ebedi kalıyor. Bak. E biz, ya biz bekaya gidiyoruz ya.
Ya.
Beka, ebediyet, cennet. Bak, yüz sene değil ya. Yüz bin sene de değil. Yüz milyar, trilyon sene değil ya.
Ebedi.
Ebedi ya, ebedi.
Baki.
Ebedi nimet, ebedi devlet, ebedi saltanat.
Ya.
Ya, ya Allah'ın sonsuz rahmetine, inayetine, lütfüne mazhariyet var ya.
Allah.
Bundan daha büyük devlet olur mu? Bundan daha büyük nimet olur mu? Ya bak Allah bakın ya bizi en güzel şekilde yarattı bak. İnsan Allah'a muhatap ya. Ya. Bak. <clears throat> Şimdi Cenab-ı Hakk'ı anlatan tebliğ eden kimler var? Peygamberler var. Cenab-ı Hak bütün peygamberleri hem sureten hem de sireten en güzel yaratmış.
Evet.
Bak yani Allah bak Allah'ı anlatıyor. Dinin mukaddesatını anlatıyor.
Ya.
Bütün peygamberler beşer alemin en yakışıklarıdır. En güçlüleridir. Kelam noktasından Allah Allah bak. Ben diyor peygamberimiz Arap'ın en beli konuşanıyım.
En.
La fahr, fahr yok.
Allah'ın verdiği nimet.
Ya Allah'ın bak ya.
Bahşetti.
Peygamberimizin siması. Hazreti Ali buyuruyor ki radıyallahu anh, ben Resulullah'tan önce ve Resulullah'tan sonra onun siması bir güzel bir sima görmedim.
Allah Allah.
Ya bakın. Kur'an'da geçiyor. Yusuf Aleyhisselam çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Ama Peygamber buyuruyor ki ben Yusuf'tan daha güzelim. Yusuf beyaz tenliydi, ben buğday tenliyim. Ben Yusuf'tan daha güzelim. Zeliha Yusuf'a şeyi kaptırmış.
Abayı yakmış.
Abayı yakmış. Saray kadınları demişler ki ya bir köleye mi sen şey yaptın, meftun oldun? Kulağına gitmiş. Sonra saray hanımlarını çağırmış. Önlerine turunç, elma, portakal koymuş. Keskin bıçakları da önlerine şey yapmış, koymuş. Kadınlar yemeğe elmayı, portakalı soyarken emretmiş Yusuf'a çık onların içinden durmadan yürüyerek git. Bak, o kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ı görünce ya bu insan mı, bu melek mi, nereden geldi? O taaccüp ve hayretlerinden ayette geçiyor.
Evet.
Bak, parmaklarını kesmişler. Ya o nasıl güzel. Parmaklarını kes. Ayette geçiyor bu. Ya. Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki o kadınlar Resulullah'ı görselerdi baltayla göğüslerini parçalarlardı. <laughs> Değil, parmağını kesmek. Elhamdülillah ya. Bak, bize Allah böyle bir peygamber ikram etmiş.
Elhamdülillah.
Bundan dolayı da Allah'a ne yapmak lazım? Hamd etmek, şükretmek lazım.
Şükretme, kulluk, ubudiyet.
Evet.
Bu iman dediniz de abi, hani böyle imanın nimet oluşu. Bu derslerde değil mi hep imana böyle Bediüzzaman Hazretleri.
Tabii. Kuvvet veriyor işte bak ya.
Evet.
Elhamdülillah.
Evet, nasıl ki midenin itasıyla mesela insanın en güzel bir surette yaratılışı ubudiyeti iktiza eden sabık bir nimet olduğu ve sonra da imanın itasıyla kendisini sana tarif etmesi ubudiyeti iktiza eden sabık nimetlerdir.
Kübra'yı da oku, daha bitmedi. Yani işte bak, yani bak, mutlak kemal. Allah'ın ilmi mutlak. Kudreti namütenahi, iradesi her şeye müessir. Sultanı ezeli, malik ebedi.
Ebedi.
Ya böyle bir Allah'a kul olmuşuz ya.
Elhamdülillah.
İşte vazifemiz nedir? Allah'a tesbihtir. Allah'a tazimdir. İbadettir, kulluktur. Kemal manada namazdır namaz. Onun için namaz en büyük bir ibadettir. En büyük bir tesbihtir. Ya, en büyük bir şükürdür.
Kulluğun en kemal tezahür ve tecellisidir. Namaz ciddiyeti üzerinde durmak, namazları huzur ve huşu içerisinde kılma noktasından da gayret göstermemiz gerektir. Demek ki biz Allah'tan ücretimizi alacağımızı almışız.
Alacağım almış.
Bunun karşılığında hamden lillah minel ezel ilel ebed kulluğa, itaate, inkiyata, Allah'ın emirlerini yerine getirmeye mecbur ve mükellefiyetimiz vardır.
Kulluk.
Cenab-ı Hak şuurumuzu keskinleştirsin, ayağımızı kaydırmasın, bir an seyyare dahi gaflet tabakaları içerisinde bizi boğdurmasın.
Amin. Amin.
Yarın da buna devam edelim. Bu ders çok önemli.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.